Evet arkadaşlar, en son hatırlıyorsunuzdur ki böyle bir Doblo'yu bulmuştuk, almıştık. Motoru da şu an gayet iyi çalışıyor. Tek eksiği işte kardeşim tamponlarıdır, camlarıdır. Birazcık eski püskü dökülmüş bir araba. Bu arabayı alıp yenilemeye götüreceğiz. Yani yenilemeye derken biliyorsunuz 2008 Doblo ile 2013 Doblo'yu değiştirmeyeceğiz. Bu sefer 2008 Doblo'yu olduğu gibi yenileyeceğiz. Biraz daha modern bir görünüme kavuşturacağız. Tamponlarını takacağız, jantlarını takacağız. Tenekeleri koymuşlar üzerine, bırakmışlar kardeşim. Biz bugün bu arabaya sahip çıkacağız. Arabayı üzerimize yapacağız yani anladığınız üzere. Şöyle yavaştan yola çıkalım. Hayat miximizi de verelim. Çistak çistak yolumuza devam edelim. Dağın başında sinyal vererek araç kullanıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani gelen yok, giden yok. İşçilerin bile unuttuğu madenden aldık Doblo'yu götürüyoruz. Belki bu Doblo'yu alıp getiren kişi bile bu Doblo'yu buraya bıraktığını hatırlamıyordur yani, öyle bir yer. Ama biz biliyorsunuz ki nerede beleş oraya yerleş mantığımızla beraber geldik, bu Doblo'yu yine bulduk, aldık, gidiyoruz. Bindik bir elamede, gidiyoruz kıyamete. Amanin! Az önce kurak topraklardaydık, şimdi ise yeşilliklerin içindeyiz. Vallahi çok garip bir yerdeyiz. Mükemmel bir ülke, Dreamland diye boşuna demiyoruz kardeşim zaten. Yine Dreamland Map'teyiz. Açıklamada Dreamland Map'in linkini bulabilirsiniz ve Discord adresine katılarak Dreamland Map hakkında, ücretli sürümü hakkında daha fazla bilgi de alabilirsiniz arkadaşlar. Bunları her videoda tekrar tekrar söylüyorum. Kusura bakmayın çünkü geçen videoyu izlemeyip bu video ile beraber ilk defa map'i duyanlar, görenler olabilir. Ben bunu göz önünde bulunduraraktan her seferinde bunu sizlere tekrardan hatırlatıyorum. Bundan dolayı da af kurun arkadaşlar. Yani yapabilecek bir şeyim yok. Benim istediğim tek bir şey var. Bu map'i bizlerden birisi yapmışken Levent abiyle çok zamanımız geçti. Çok emeği var bende. Hani onun map'inin güzel yerlere ulaşmasını, hatta Türkiye'yi bırak globale ulaşmasını istiyorum ki bunu biraz başarıyor gibi arkadaşlar. Allah'ın Çinlileri, Japonları Levent abinin map'ini incelemeye almışlar yani. Oşa başa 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 bir şeyler söylüyorlar. Yani Çinlilere ulaşmasaydı biraz daha iyi olabilir miydi diyeceğim. Evet, bence olurdu. Çünkü biliyorsunuz ki bu Çinliler Allah'ın malları geldiler Kirkenes madende hepimize kafayı yedirttiler kardeşim. Allah'tan bu map'in online'ı yok yani, alsınlar kendi aralarında ne yapıyorlarsa yapsınlar. Toprak yollarda konvoy kurup kafayı yerler mi yemezler mi kendilerine kalmış bir şey ama bizden uzak olsunlar kardeşim. Map'i alsınlar gitsinler yani. Umarım ücretli sürümünü de alırlar. Yanlış hatırlamıyorsam 50 lira. Oo, çevirme varmış lan burada. Çevirmeye bir girişimiz var yalnız, gördünüz mü arkadaşlar? Polisin önünden polisi yanlayarak girdim. Yalnız kardeş ben böyle beklemeyi sevmem ha. Ben şu aradan geçeyim bir bakayım şöyle. Değdirmeden aracımızı. Allah, Dubai'yi devirdi. Kaç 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 kaç. Allah polis amca, biz çevirmeden kaçarız ha ona göre. Ananı satayım, otobüse bak. Polisin kankası mısın lan sen şerefsiz. Şöyle biz şuradan kaçmaya devam edelim la kardeş la. Hadi bakayım. Eski kaçakçılardan kim kaldı la?
Sikinme. O ne biçim geçiş la, otobüse bak arkadaşlar. Allah, kasislerden biraz sert geçiyorum gördüğünüz gibi. Yalnız Doblo'daki süspansiyonlar da bayağı sağlammış kardeşim. Doblo'nun motoru da bayağı sağlammış. 150 kilometre hızı çıkıyor. Yani ben beklemediğim bir performans alıyorum arabadan şu anda. 6. vitesi var mı bunun? O da var. Yapıştırdık gidiyoruz 6 vites Doblo'yla. Yalnız bu Doblo'nun vitesi ters takmışlar kardeşim. Ilıcalı vites bunlar. Şuraya bak, 1, 2, 3, 4, 5 ve R ters takılmış. İnşallah biz yerlerine doğru atıyoruzdur diyeceğim de doğru atmasaydık zaten şu an ilerleyemezdik. Benim de söylediğim öyle bir laf ki yani ananı satayım. Hani laftan dolayı demedim bunu, refleks olarak söyledim arkadaşlar, kusura bakmayın. Ulan 170'i de gördü. Vallahi Doblo çok iyi gidiyor. Oğlum Doblo deyip geçme, geçemezsin zaten.
Ver malı baba ben armanım. Cepte kene yok bir yolunu.
Evet, Doblo sağlamlık testini de bu şekilde yapmış olduk. 8 kamerasında makas atmak da bir yere kadar kardeşim. Öyle sabaha kadar 8 makarasında mı? Ne diyorum oğlum? Allah aşkına biriniz bana bir özel Türkçe hocası tutabilir mi artık? Ya bu nedir kardeşim böyle ya? Burada da hurdalık var lan. Bir gün de gelip bunu alalım mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Hurdalık Audi'yi alıp yaptırsak bence gayet güzel olabilir. İş yapar. Vallahi bu yollara da ilk defa geliyorum. Benim bayağı bir hoşuma gitti. Ormanlık yolları zaten seven bir oyuncuyum arkadaşlar. Bir gidiş bir geliş olunca da biraz daha keyifli oluyor. Böyle sollaya sollaya ilerliyoruz. Biz yarım saattir niye müzik açmadık? Açtık da radyo mu çekmedi acaba? Şimdi kendi kendine çalmaya başlayınca hatırladım arkadaşlar. Galiba radyo çekmedi az önce. Doblo'nun antenlerde bir sorun var o zaman. Anteni bir ara yaptırmak lazım. Burada siz neyi bekliyorsunuz la? Hop, otobüs ne yapıyorsun la dayı öyle? Ben şöyle şuradan bir geçeyim. Siz kaza mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz burada Allah aşkına? Neyse bizi bağlamıyor kardeşim. Kim kaza yapıyorsa yapsın. Biz yapmadığımız sürece bir sıkıntı görmüyorum. Şu otobüsü de bir an önce geçmek lazım. Bu mıy mıy gider şimdi, ağzına tüküreyim. Ne var yani, burası toprak diye gidemeyeceğiz mi buradan kardeş la? Hadi bakayım. Toprak yol dinlemem, yol çalışması dinlemem. Makası atar geçerim. Ölüm modifiyeye hepiniz hoş geldiniz kardeş. Bunlar ölüm makasçılık, ölüm tuning hareketleri. Kendi markamızı da bu şekilde oluşturmuş olduk kardeşim. Dünya markası olacak. O sırada dünyanın bize karşı koyuşu. Dünya markası olacağız dedik yani. Bizi alamazlar. Biz onları satın alırız. Evet kardeşim, aynen öyle. Bu işler böyle. Parası neyse verdik ayol. O değil, biz burada bu işin şakasını yapıyoruz da. Harbiden ülke öyle bir hale geldi ki hani kendilerince çağa mı ayak uyduruyorlar bilmiyorum ama erkekliği bırakıp çift cinsiyetli olmaya çalışanların sayısı gitgide arttı ve hani doğuştan gelen bir şey değil de bunu tercih olarak yapıyorsa ben onlara saygı duymuyorum. Yani bunu tercihen yapıyorlarsa benden saygı beklemesinler onlara karşı. Doğuştan gelen bir şeyse de Allah yardımcıları olsun. İnşallah en kısa zamanda normale dönerler. Çünkü Mantıken baktığınız zaman dünyanın ve neslin devamı için bir erkek ve bir kız yaratılmış. Hani erkeğin çift cinsiyetli olması veya kızın çift cinsiyetli olması gibi bir durum ve mantık söz konusu olamaz. Böyle bir üreme şekli de yok zaten. Böyle bir neslin devamı da yok. Sen de salak salak durma, sola dönüyorsan dön, seni kafana vururum ha. Burada galeri mi var lan? Vay kardeşim vay. Biz bu galeriyi de satın alalım kardeşim. Ölüm galeriye döndürürüz burayı. Ana hastanede varmış la burada, hospital diyor kardeşim. Valla akıl hastanesine gidebiliriz biz. Varsa bir akıl hastanesi yakınlarda yönlendirirsiniz, seviniriz arkadaşlar. Valla burası hastaneymiş la kardeş la. Ben de şu tamirhaneye gireyim, arabayı bir yaptırayım. Ondan sonra sizlerin de yorumlarını, fikirlerini alalım kardeşim. Doblo'ya şöyle bir açık mavi yapıştıralım kardeşim. Oy sen ne tatlı oldun böyle. Bir adet kaput maskesi, bir adet tampon takalım şöyle. Premio tampon takalım. Premio ha, bizde öyle boş tamponlar yok kardeş. Bir CVT jant da iyi gider kardeşim arabaya. Arka tampona şöyle güzel bir boyalı tampon takalım. Ufaklı bir spoiler çıtası taktık mı araba 10 numara oldu arkadaşlar. Aynaları siyah kaplayalım. Teybimizi de değiştirelim. Şundan takalım. Evet arkadaşlar, Doblomuz 10 numara oldu. Şöyle basarsak da üf, basık Doblo ha, hadi bakayım. Biz modifiye işini yapıyoruz kardeşim ya. Biz bir Akkaya şehrimize gidelim abicim. Cengiz abimin şehrine bir bakalım ne var ne yok la kardeşler oralarda. Havalar sular nasıl bir görelim gelelim. Doblo'yu gördüğünüz gibi efsane yaptık. Ulan burayı niye bu kadar daralttınız? Karakol diye mi? Şu daracık yerden bizi geçmeye zorluyorlar. Ulan arabayı yeni yaptırdık, sürttüreceğiz ya. Nere bura, karakol mu kardeşim, ne böyle ya? Tövbe estağfurullah. Neyse şehirden de çıkışımızı yaptık. Şimdi modifiyeli Doblomuzla beraber biraz gazlayalım. Ulan burada neyin trafiği var böyle kardeş? Ay anasını, sanki var ya bayram trafiği. Ulan burada da trafik var. Ne bu trafik? Ne bu trafik? Alo! Allah'tan frenler sağlam. Niye böyle manyak manyak trafikler yapıyorsunuz kendi kendinize? Canınız sıkılınca trafik mi yapıyorsunuz lan siz ha? İlla böyle makas mı atayım la kardeş? Oh be, yol böyle biraz açılsın oğlum ya. Ben trafikte gidince ruhum daralıyor arkadaşlar, şişiyorum. Yalnız arabanın rengi çok tatlı olmadı mı arkadaşlar ya? 10 numara oldu valla. Gel beni al diyor Doblo resmen. Ananın yeri vardı orada. Ananın yerine bayağıdır çalışmadığımız için onu taktırmadım kardeşim. Reklam yapmayalım boşu boşuna diye. Valla Tekirdağ plakalı Doblo da bayağı akıyor ya. Belki de yanlıştı doğrularım. Şuradan bir makas gelir mi Doblo'yla baba? Oğlum yapay zeka bayağı hızlı gidiyor lan. 170'te zor geçiyorum adamları oğlum. Adamlar bildiğin bizle yarışıyorlar kardeş. Daha yükün mü? Bu ne lan böyle? Fake tabela koymuşlar kardeşim. Tabelayı koymuşlar ama nereye gittiğini söylemem. Sen düşüneceksin bulacaksın ha, ona göre. Valla bu şarkıyla kardeşim kaza yapmamak mümkün değil. Açıyorsun bunu son ses, gazı köklüyorsun. Ölüme gider gibi kullanıyorsun arabayı. Yol ver! Yol ver!
O değil de Doblo'yla güzel offroad da yapılıyormuş ha, bak şu an onu fark ettim. Yani hiç sıkıntısız bir şekilde gelip buralarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gayet de keyifli oluyor. Doblo'nun offroad modunu keşfetmeyenler varsa onlara da böyle gayet de kullanışlı kardeşim. Aa, çalıyor yine enayi şarkısı arkadaşlar, bak. Bak dinle şarkının sözlerine bak, tam enayilik ya. Hiç pişman değilim beni kırmandan. Bak laflara bak. Beni kırmandan pişman değilim. Nesin sen? Nasıl bir enayisin kardeşim? Bir insan seni kırıyor diye hani niye pişman olmazsın? Oh ne güzel kırdı beni. Gel beni döv. Benim ağzıma böyle bir mantık olabilir mi Allah aşkına ya? Neyse Cengiz Akkaya abimizin şehrine de geldik, çarpıldık. Allah Cengiz abi bizi çarptı galiba arkadaşlar. Şuradan bir sollamaya daha çıkalım. Gerçi karşıdan gelen yok. Git dersen ne olacak kardeş? Biz ehliyeti ölüm sürücü kursundan aldık ona göre ha. Kim mi dayı? Biz burada ehliyeti öyle herkese vermeyiz kardeşim. Psikopatlara veriyoruz sadece. Şuradan şöyle geçelim kardeşler. Doblo'nun yol tutuş. Evet. Valla güzel şehirler yapmışlar. Modda, map'te emeği geçen herkesin eline emeğine sağlık. Doğası güzel, trafiği güzel, içeriği dolduruşları güzel. <clears throat> Oyun oynarken arayabileceğiniz çoğu şeyi sağ olsunlar yerleştirmişler. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Doblo'yu gördünüz arkadaşlar. Bence gayet güzel, <laughs> bayağı iyi. Hani en azından takla da atsa dört teker üstüne düşme özelliğine sahip kaliteli bir araç olmuş Doblo. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Varsa video fikirlerinizi mutlaka bunları da yorumlarda belirtin. Konularıyla beraber neler yapacağımızla beraber yazın ki bunları da uygulayabilirsek uygulayalım. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.